Merhaba arkadaşlar, e, bu kanalımın ilk videosu ve e, ilk videomuzda e, normal anlatımlı birkaç tane satranç maçı oynayacağız chess nokta com'da. Hemen başlayalım. Evet, E dörde E beş oynayalım. F dört şah gambiti, doğrusu şah gambiti çok bilmiyorum. Ama böyle F dört gambitlere karşı daha çok D beş oynanıyor. Counter atak. Bunu da böyle alıyoruz. Ama altı gelişim buradaki piyon almak çok iyi olmuyor. Vezirle at C üç hemen çıkıyor. Tamam, buna at da alabiliriz gibi. C dört sürebilir, fil C dört, tamam. At C altı. Fil F beş yapalım. Sezon kadar. Fil yedi sonra atacağız. Evet, bunu şimdi at C üç alırsak e, şimdi duble piyon yapısı olacak. E, H A piyonu da izole kalacak. Merkeze de destek oluyor biraz. E, alsam mı diye düşünüyorum. Yani almasak e, ne yapacağız? Atı B altıya falan kaçmamız gerekecek. Bu da olabilir ama e, gelişimde rakibimiz daha kolay gelişebiliyor gibi bizi bize değil. Yani D beş falan fikirleri var. At B altı oynayacağım ben. Fırtıtıt. Taşlamayla tutarak. D dört piyonlu bir baskımız var. Hatta file değişebilirsek D dört piyonu alabiliriz. Ve evet, burada bir feda geldi. Bakalım değerlendirebilecek mi? Vallahi alıyorum. File F dört aldı. Tamam. Şimdi bu feda geldiği için e, en önemli yapmamız gereken şey şahımızı hemen koruma altına almak ve riski azaltmak. E, bunu da hemen hemen kaleye sekiz çıkayım, sonra şah G sekiz oynayacağım. Tamam, D beş saldırıyor. At B dört, buradan bir çatal istiyorum. Buradan da piyano istiyorum. Güzel. At E beş, tamam, buna sakince sakince kaçalım. Evet, vezir H beş geldi. Çok e, çok yani atak yapmak istiyor tabii ki feda ettiği için fili. E, burada F yediden çok büyük baskı var ve filmi istiyor. Fil G altı yani çok kötü olur. At G altı hemen alabiliyor. E, şu an tabii bu şahları falan düşünmüyorum. Ay bu e, çatalları falan düşünmüyorum. Şah çeksem yani En mantıklısı G altı gibi duruyor. Hem F yedi hem de e, F beş isteğini kapatıyor vezirin. Sonra fil C beşte tem sonra fil C beşte tempo ile geçebilirim filmi. Ve at C iki e, isteğimle devam ediyor. Ama ilk bir garanti aldım da kazancı. At C iki o kadar da şu anlık mühim değil. Evet, tamam, buradan girmeye çalışıyor. Şu an bir isteği yok. Ben yine de e, fil F sekiz, fil G yedi gibi bir şey yapabilirim. Ki öyle yapacağım gibi duruyor. Evet, fil F sekiz, sonra fil G yedi. Bu e, siyah kareleri siyah filmle kontrol etmek çok güven verici duruyor. Ve tabii E sekiz karemin önünü açıyorum. Evet, şimdi burada o da counter atak yapıyor benim e, vezirime. E, burada ne yapabiliriz? Şimdi hemen hesaplayalım. Veziri alıyoruz. O bizim vezirimizi alıyor. Ve biz onu filini alıyoruz. Evet, filona geçiyoruz. Zaten filondaydık. Yani bu kazanç. Bu yüzden gönül, gönül rahatlığıyla alabiliriz. Ve evet, yani maçı kazandık materyal olarak. E, toplam iki fil öndeyiz. Ve maçı şimdi e, kazanç pozisyonu nasıl kazanılır onu e, göstereceğim. Ama süremiz de az tabi. E, onun kırk saniyesi, benim yirmi sekiz saniyem var. Ve terk etti, evet. Kanalımızın ilk maçı böyleydi. E, izlediğiniz için teşekkürler. E, sonraki videolarda görüşürüz.